11. sınıf konularında 25. föyden devam ediyoruz. Konumuz üreme sistemi ve embriyonik gelişim. Konumuzda ilk göreceğimiz dişi üreme sistemi. Ki dişi üreme sistemi yumurtalık, yumurtalık kanalı, döl yatağı, serviks ve vajinadan oluşur. Şeklimize bakıyoruz. Yumurtalık, döl yatağı, serviks dediğimiz kısım vajina ve yumurta kanalı. Yumurtalıklar, diğer ismiyle ovaryumlar, vücudun ön tarafında karın boşluğunun hemen altında sağ ve solda yer alan badem şeklinde bir çift organdır. Yumurtalıklar hem yumurta üretir hem de östrojen ve progesteron gibi hormonları salgılar. Bir dişi bireyin yumurtalıklarında 300 bin kadar birincil oositle dünyaya geldiğini biliyoruz. Ama ergenlik çağından menopoz evresine girinceye kadar bu oositlerin ancak 300-500 kadarı kullanılır, geri kalanlar küçülerek yok olur. Dikkat edin şuradaki ifade, dişi bir birey doğduğunda 300 bin kadar birincil oosit bulunduruyor. Birincil oositler eşeysel olgunluğa erişinceye kadar yumurtalıklardaki küçük kesecikler içinde bekler ve bu keseciklere folikül adı verilir. Folikül hücreleri aynı zamanda östrojen salgılar. Yumurta kanalı, yani fallopi tüpü, yumurtalıkla döl yatağı arasında oluşmuş bir kanaldır. Yumurta kanalının yumurtalığa bakan ucu kirpiksi uzantılardan oluşmuş huni şeklindedir ve yumurtalıktan serbest bırakılan yumurtanın yumurta kanalına alınmasını kirpikli huni sağlar. Yumurtanın bundan sonra döl yatağına taşınması ise yumurta kanalı ile gerçekleşir. Yumurta kanalının iç yüzeyi titreksillerle örtülmüş olup bunların hareketi zigotun ya da yumurtanın döl yatağına ulaşmasını sağlar. Döllenme olayı yumurta kanalında gerçekleşir. Döllenmiş yumurta ilk bölünmelerini yumurta kanalında geçirir ve 3-5 gün içerisinde döl yatağına ulaşır.
Döl yatağı, uterus veya rahim olarak da adlandırılıyor. Döl yatağı embriyonun doğuma kadar geliştiği bölgedir. Karın bölgesinin alt tarafında, idrar kesesinin arkasında armut şeklinde kalın duvarlı ve kaslı bir yapıdır. Döl yatağının iç kısmı mukus salgılayan ve bol kan damarı taşıyan endometrium ile döşenmiştir. Adet döngüsüne bağlı olarak mitoz bölünme ile endometrium kalınlığı artar. Böylece zigotun gelişimi için uygun ortam hazırlanır. Embriyo gelişiminin ilk 2. veya 4. haftasında doğrudan endometriumdan beslenir. Buraya bir daha dikkat edin. Embriyo gelişiminin ilk 2-4 haftasında doğrudan endometriumdan beslenir. Vajina ve serviks. Döllenmemiş yumurtanın atılması, spermlerin dişi vücuduna bırakılması ve doğumun gerçekleşmesi vajina ile sağlanır. Vajina dişi üreme sisteminin dışarıya açılan açıklığıdır. Vajinayı döl yatağına bağlayan bölgeye serviks denir. Vajinanın üretra ile bağlantısı yoktur. İdrar ve yumurta ayrı kanallarla vücut dışına atılır. Menstrual döngü. Dişiden dişiye değişiklik göstermesine rağmen yaklaşık 28 gün süren evreye denir. Yumurtlama ve menstrual döngünün bitmesine menopoz denir. Menstrual döngü hormonlar tarafından kontrol edilir ve 4 evrede gerçekleşir. Bunlar folikül evresi, ovulasyon evresi, korpus luteum evresi ve menstruasyon evresi şeklindedir. Folikül evresi, yumurtalık foliküllerinde yeni bir yumurtanın geliştiği evredir. Hipofizden FSH salgılanır ve yumurtalıktaki folikülleri uyarır. Foliküllerden biri gelişir, folikül kılıfı kalınlaşır ve içi sıvı dolar. Foliküldeki yumurta hücresi olgunlaşarak döllenme özelliği kazanır. Folikül östrojen hormonu salgılar. Kanda östrojen hormonu arttığında hipofizin FSH salgısı azalır. Folikül içinde yumurtanın olgunlaşma süresi ortalama 10-14 gün sürer. Grafiklerle bu ifadeyi tekrar incelerken dikkat ediniz. Yumurtalıkta önce genç foliküller var. Zaman içerisinde bu foliküller olgunlaşacak.
Daha sonra ovulasyon adını verdiğimiz yumurtlama süreciyle yumurta serbest kalacak. Yumurtanın folikülün parçalanmasıyla oluşan yapıya korpus luteum adını vereceğiz. Bu arada döl yatağı astarı, diğer bir ifadeyle endometrium kalınlığı bu süreç içerisinde kalınlaşacak, kanla beslenmesi artacak. Eğer döllenme olmazsa menstruasyon periyodu sonunda yeniden kalınlığı azalacak. Bu arada folikül, ovulasyon, korpus luteum süreçleri sırasında hormonların miktarı incelenecek olursa bakınız, başlangıçta östrojen hormonu, onu takiben progesteron hormonu artıyor. Fakat hipofizden salgılanan hormonlarda ise önce bir FSH artışı, sonra ovulasyonu sağlamak üzere LH'ın patlamalı bir artışı gerçekleşiyor. Ovulasyon evresi folikülün yırtılıp olgunlaşan yumurtanın serbest hale geldiği evredir. Yumurtlama olarak da adlandırılır. Bu evrede yumurta yumurta kanalına geçer. Yumurta burada spermle karşılaşırsa döllenme olur. Ovulasyon hipofizden salgılanan LH hormonunun etkisiyle gerçekleşir. <clears throat> Ovulasyon menstruasyon döngünün ortalama 14. gününe denk gelir ve 1-2 gün sürer. Korpus luteum evresinde dikkat edin. Ovulasyon evresinde yırtılan folikül sarı renkli yağ damlacıkları taşıyan ve korpus luteum, sarı cisim adı verilen bir yapıya dönüşür. Korpus luteum çok miktarda progesteron hormonu, az miktarda östrojen hormonu salgılar. Progesteron hormonu döl yatağını embriyonun yerleşme olasılığına karşı hazırlar. Endometriumda kılcal damarlar genişler, kan miktarı ve mukus salgısı artar. Endometrium kalınlaşarak süngerimsi bir yapı haline alır. Böylece döllenme meydana gelirse embriyonun tutunup gelişeceği ortam hazırlanır. Korpus luteum evresi ovulasyondan sonraki 10-14 günü kapsar. Yumurtanın yumurta kanalını geçerek rahime ulaşması 4-5 gün sürer. Menstruasyon evresinde yumurta döllenmediği için korpus luteumun yapısı bozulur ve progesteron salgısı azalır. Endometrium dokusu parçalanır. Oluşan doku parçaları döllenmemiş yumurtayla beraber kanama şeklinde vajinadan dışarı atılır. Kanamanın ilk günü Sonraki menstrual döngünün birinci günüdür. Menstruasyon evresi yaklaşık 4-5 gün sürer. Yumurta döllenirse hipofizden salgılanan LTH hormonu korpus luteumun bozulmasını engeller, progesteron hormonunun devamlılığını sağlar. Aynı zamanda LTH süt bezlerinin gelişimini ve annelik içgüdüsünü oluşturur. Hipofizden salgılanan oksitosin hormonu ise rahim kaslarının kasılmasını sağlayarak doğumu başlatır. Menstrual döngüde olaylarının gerçekleşme sırası hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bu süreçte önce FSH salgısı artar, buna bağlı olarak folikül uyarılarak yumurta olgunlaşır. Daha sonra olgunlaşan yumurta döllenme borusuna çıkar. Sonra LH salgısı azalır ve yumurtalıkta sarı cisim oluşur. Yumurtanın olgunlaşmasından döllenmemiş yumurtanın vücuttan atılışına kadar geçen süreçte görev olan hormonlar etkinlik sırasına göre dizilişi hangisinde doğru verilmiştir? Bu grafikler içerisinde ilk önce FSH folikülün gelişmesini sağlıyor. Bu arada gelişmekte olan folikülden östrojen salgısı artıyor. Daha sonra LH folikülün parçalanmasını, yumurtanın serbest kalmasını sağlıyor. Korpus luteum oluşuyor. Ardından progesteron salgısı artış gösteriyor. Aşağıda dişi üreme sisteminin kısımları numaralandırılarak verilmiştir. Numaralı kısımlar ile ilgili hangisi yanlıştır? 3 numaralı kısım ovaryumdan bahsediyor. Hem gamet üretir hem de östrojen hormonunu salgılar. 1 numaralı kısım fallopi tüpü, yumurtalık kanalını gösteriyor. Yumurtalığa bakan ucu kirpiksi uzantılardan oluşmuştur. 2 numaralı kısım uterus, döl yatağı. Yumurta ile spermin döllendiği yerdir. Halbuki yumurta ile spermin döllendiği yer 1 numaralı kısım yani fallopi tüpüdür. 5 numaralı kısım döllenmemiş yumurtanın, düzeltiyorum, 4 numaralı kısım döllenmemiş yumurtanın vücut dışına atıldığı bölgedir. Döllenmemiş yumurtanın geliştiği kısım 2 numaralı kısımdır. Yumurta oluştuktan sonra olgunlaşma sürecini fallopi tüpünde sağlar ve yumurtanın döllendiği yer de burasıdır.
Folikül evresindeki bir dişide grafiklerindeki değişimlerden hangileri görülür? Folikül evresindeyken FSH ve östrojen miktarı artar. LH miktarının arttığı evre ovülasyon evresidir. Ondan sonraki süreçte de korpus luteum dediğimiz evrede progesteron miktarı artar. Sağlıklı bir kadında menstrual döngüye bağlı olarak LH hormonu miktarındaki değişim grafikte verilmiştir. LH hormonu arttığında ne meydana geliyordu? Ovülasyon ve ovülasyonun bitişi süreci. Buna göre LH hormonunun miktarı aşağıda verilen olaylardan hangilerini sağlamaya yönelik birinci ve ikinci zaman aralıklarında görüldüğü gibi değişmiştir? Direkt ovülasyon olarak adlandırdığımız yumurtanın ovaryumdan atılması. Yetişkin bir insanda yumurtalıktan hormonlarından hangileri salgılanır? Bunlardan FSH hipofizden salgılanmaktadır. Östrojen ve progesteron ise yumurtalıktan salgılanan hormonlardır. Dişi üreme sisteminde yumurtanın döllendiği kısım aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Daha önce de söylediğimiz gibi yumurtanın döllenmesi fallop tüpü olarak adlandırdığımız yumurta kanalında gerçekleşir. Oogenez yani yumurtanın oluşumu süreci. Dişi bireyde yumurta oluşumu daha anne karnında gelişmekteyken başlar. Oogonium yumurta ana hücresi mayoz bölünmeye hazırlanır ve birincil oosite dönüşür. Ergenlikle birlikte mayoz 1 gerçekleşmeye başlar. Bol sitoplazmalı ikinci oosit ve az sitoplazmalı kutup hücreleri oluşur. Demek ki burada mayoz bölünmeye başlayan, mayoz 1'i geçiren nedir? Birincil oosit. Buraya kadar dikkat edin. Hepsi de 2N kromozomlu. İkincil oositten sonraki süreçte mayozun birinci evresini geçirdiği için N kromozomlu hücreler oluşmuştur. Mayoz 2 sonunda ise bol sitoplazmalı ootit, az sitoplazmalı kutup hücreleri oluşur. Kutup hücreleri döllenmeye katılmazken ootit gelişerek yumurtayı oluşturur. Her ay folikül mayozu tamamlar ve döllenmesi için yumurta kanalına atılır. Spermler dişi üreme kanalına bırakıldığında yumurta olgunlaşmış olabileceği gibi ikinci oosit durumunda da olabilir. Her iki şekilde de döllenme gerçekleşebilir.
Burada da folikülün gelişim evresi gösterilmiş. Dikkat edin, bu folikül dediğimiz evrede önce folikül gelişiyor. Daha sonra folikülün gelişmesiyle birlikte ovülasyon gerçekleşiyor. Serbest kalan yumurta atılacak. En sonunda korpus luteum evresi meydana gelecektir. Aşağıda oogenez sırasında gözlenen hücreler numaralandırılarak gösterilmiştir. Buna göre numaralı hücrelerle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Burada dikkat etmemiz gereken nokta şu. Başlangıçtaki yumurta ana hücresi 2N kromozomludur. Mayozun birinci aşaması gerçekleştiğinde oluşan hücreler N kromozomludur. Mayozun ikinci aşamasındaki hücreler ise yine N kromozomludur. 2N, N, N kromozomlu hücreler. DNA miktarına gelince, mayoz bölünmesi başlamadan önce DNA miktarını 2X olarak kabul edersek bu sürecin interfazında DNA miktarı 2 katına çıkacak, 4X olacaktır. Daha sonra mayoz 1'de DNA miktarı 2x'e inecek. Mayoz 2'de ise DNA miktarı X olarak karşımıza çıkacaktır. 1 numaralı hücrenin kromozom sayısı 2N, 2 numaralı hücrenin kromozom sayısı N 2 katıdır. Doğru bir ifade. 3 ve 4 numaralı hücrelerin DNA miktarları aynı değildir. Bakınız burada 2x, burada ise X miktar DNA bulunmaktadır. 5 numaralı hücreler döllenmeye katılmaz. Oogenez olayıyla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Birincil oosit diploid kromozomludur. İkincil oositin mayoz bölünmeyi tamamlamasıyla ootit ve kutup cisimciği hücreleri oluşur. Ootit gelişerek yumurtayı oluşturur. 3 ifademiz de doğrudur. Yukarıdakilerden hangileri monoploiddir? Az önce şeklimizde de anlatırken birincil oosit 2N kromozomluydu. Birinci kutup hücresi ve ootit N kromozomludur. Yani monoploiddir. Aşağıda verilen dişi üreme sisteminin kısımlarını yazınız. Daha önce de anlatmıştık. Bakınız.
Şuradan başlayalım. Şu yapı ovaryum, yumurtalık. Kirpikli huni dediğimiz yapıyla iki taraftan bağlanıp daha sonra uzantısı olan şu kanal yumurta kanalı, fallopi tüpü. Şu yapı anne rahmi dediğimiz <clears throat> uterus. Uterusun iç kısmı endometrium olarak adlandırdığımız yapıdır. Dış üreme kanalı vajina, vajinanın uterusa bağlandığı kısım ise serviks olarak adlandırılmaktadır. Menstruasyon döngüsünün evrelerine gelirsek tekrar ederek, folikül evresi FSH etkisiyle yumurtanın oluştuğu evredir. Ovülasyon evresi LH etkisiyle yumurta, yumurta kanalına geçer. Korpus luteum evresi yırtılan folikülden oluşur. Çok miktarda progesteron ve az miktarda östrojen salgılar. Menstruasyon evresi korpus luteumun bozulmasına bağlı endometrium parçalanır ve kanama şeklinde atılır. Oogenez olayı sırasında gözlenen aşağıdaki hücrelerin isimlerini yazınız. Önce oogonium, ardından birincil oosit, mayoz 1 burada gerçekleşiyordu. Oluşan yapı ikincil oosit. Hatta kromozom sayılarını ekleyelim. 2N, yine 2N, mayoz 1'i geçirdiği için N. Ondan sonra mayoz 2 aşamasında oluşan oosit ve kutup hücreleri. Bunlar da N kromozomludur.